Türkiye'de en çok hangi çorba seviliyor? Siz hangi çorbayı seversiniz? Son zamanlarda kelle paça tabii ön plana çıktı. Özellikle Covid döneminde. Kelle paça şifa kaynağı. İçerisinde efendim kolajenden tutun da o yararlı bakterilere kadar bir sürü şey var. Ancak en çok sevilen çorba kelle paça derseniz bu çok doğru olmayabilir. Çünkü Türkiye'nin bir mercimek çorbası gerçeği vardır. Ben de çok severim kelle paçayı ama mercimeğin tahtını sallayacağını düşünmüyorum. Gene de biz haberimizden izleyelim araştırmanın ayrıntısını.
Çok sevdiğiniz çorba hangisi?
Kelle paça.
Neden?
Yani her şeye şifa gibi geliyor.
Bol vitaminli, çok lezzetli, bol sarımsaklı, limonlu, hastalık için şifa kaynağı.
Bir anket şirketi Türkiye'nin çorba tercihini araştırdı. Ankete katılanların %23,7'si kelle paça dedi.
En çok sevdiğim çorbadır. Protein bakımından zengin olması en çok tercih ettiğim özellik. Bir de tabii bu havalarda sağlık bakımından bol bol içmek gerekiyor.
Ben hep dil paça içerim, kelle paça içerim, işkembe içerim.
Kelle paça abi. Hani sarımsaklı güzel gidiyor, bir de zihni açıyor.
İlk sırada hangi çorba, diğerleri?
Mercimek.
Sonra?
Sonra paça, şehriye.
Peki iyi bir kelle paça çorbası nasıl yapılır? Evde nasıl yapacaksınız? İşte onun tarifini de Hasan Usta'dan alacağız.
Yumurtamız var, tereyağı, yoğurt, un, önceden haşlamış olduğumuz kelle paçamız ve 6 saat boyunca kaynamış bizim burada kemik suyumuz. Bir kase yoğurt karıştırıyoruz. Yoğurt ve yumurtamızı kaynatmış olduğumuz kemik suyumuzu veriyoruz. Evet. Biraz önce yapmış olduğumuz tenceredeki sosumuzu buraya aldık. Gördüğünüz gibi çorba kıvamına getirdik sosumuzu. Evet. Kıra, çıka, soğuk algınlığında, virüse, her şeye faydası var. Sadece kelleye faydası yok demiştim. Kelleye de faydası varmış. Onu da ben keşfettim.
Kelle paça çorbası kış hastalıklarına karşı doğal antibiyotik olarak da biliniyor.
Evet, şimdi çorbalarımız da geldi. Sadece et suyuna hazırladığımız çorbalar, değil mi usta?
Evet.
Kelle paça sadece doğal bir antibiyotik değil. Özellikle kolajen özelliğiyle spor yaralanmalarında kemiklerin iyileşmesinde de önemli bir rol üstleniyor.
Kırağa, çıka, virüse, salgınlara, her şeye yarıyor. Herkes, küçük büyük herkes içmeli kelle paçayı.
En sevilen çorbalar sıralamasında kelle paçadan sonra mercimek, tarhana, ezogelin ve yayla çorbası geliyor.
En çok hangi çorbayı seviyoruz?
Mercimek çorbası.
En çok işkembe içiyorum yani.
Mercimek çorbası, yoğurt çorbası, tarhana. Bunlar genelde evde içiyoruz.